Arkadaşlar merhabalar. Bir tane burada bir canım var. Ayağı kopmuş. Ekmek attım. Ee, bu da bende. Bir haftadır bende. Evet, yemiş bitirmiş. Canım benim, bacağının birisi yok. Kopmuş. Bir haftadan beri bende. Çoban köpeği. Artık kurt mu kurt mu koparmış? Hani koyunlarda koyunları korumak için işte çoban köpeği. Ay, çok üzüldüm bu hayvana. Çok üzüldüm. Ben de e, diğerlerinden gizli yediriyorum buna. E, birbirlerini kıskanıyorlar. Kavga çıkarıyorlar. Canım benim. Tabii işi bitince bırakmışlar. Atmışlar. Sahipleri tarafından. Cehalet budur işte. Yerim ben seni. Doydun mu? Ha? Doydun mu canım benim? Seni bu şekilde atanlar inşallah, inşallah onlar da senin gibi olurlar senden. Neyse, beddua vermek istemiyorum. Beddua sevmiyorum. Allah'a havale ediyorum. Canım benim. Canım benim. Birazdan yine karnını doyururum inşallah. Canım benim. Şivan. Bunların karnı doydu. Bunu merak ediyorlar. Bu ne yedi diye bakınız. Gizli yedirdiğim için. Diğerleri de arka taraftalar. <laughs> Canım benim. Yediği yere bakıyorlar. Çok kıskanıyorlar birbirlerini. Gel. Çok zayıftı. Çok geldiğinde biraz kilo aldı. Biraz önce diğer hamile olan geldi ama onu çekemedim. Ee, şurada ekmeğini yedi. Biraz da mama döktüm. Yedi gitti yavrularının yanına. Ee, doğum yapmış, doğurmuş. Ama nereye doğurmuş bilmiyorum. Boş yeri çekiyormuşum.
Bunlardan kıskandığı için başka yere. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Şimdi ben de korkuyorum. Canlardan korkmam ben. Canlardan korkmam da kronik hastası olduğum için enfeksiyondan korkuyorum. Bacağı da yeni mi kopmuş, daha önce mi kopmuş ama kan var hala. Yani e, şey enfeksiyon kapmaktan korkuyorum. Gel. Yerim seni. Bayağı da alıştılar birbirlerine. Enfeksiyondan korkuyorum arkadaşlar. Kendim hastayım. Değilse canlarla beraber yatarım. Hiçbir korkum yok. Pis diye de huylanmam. Öyle bir şeyim yok. İnancım. Bunlar asla pis değillerdir. Pis olan insanoğludur. Değil mi Ulyana? Canım benim. Bunun da biraz ayağı ağrıyor. Bugün veteriner hanım geldi. Veteriner arkadaş. E, bunu bulamadık. Bunu bulamadık. Bazen bazı yerlere gidiyorlar. Canım benim. Ayağına ne battıysa. Çok önemli bir şey değil ama. Ay yoruldum arkadaşlar. Güneşten göremiyorum. <laughs> Canım benim. Birisi de Şivan nerede? Bakınız traktörün altında. Traktörün altında. Güneş vurduğu için göremiyorum. Evet. Hava bulutlandı. Maşallah çok güzeller. Diğerleri de öbür tarafa gittiler. Öbür diğerleri de yoklar. Birazdan gelirler. Hamile olan doğurmuş arkadaşlar ama nereye doğurmuş bilmiyorum. Karnını doyurdu gitti yalnız. Çok iyi doyurdum. Gitti. Buna isim vermedim. Hala vermedim isim. Bu Şivan. <laughs> İsim verdiğim zaman kaybolduklarında e, o zaman çok daha üzülüyorum. Bir alışkanlık, daha fazla alışkanlık oluyor. Kötü hatıralar anımsıyor insan. Yani e, üzülüyorum. O yüzden pek isim koyma taraftarı olmuyorum. Çünkü e, ömürleri o kadar kısa ki. Belki bir yıl kalabiliyorlar, belki bir ay, belki bir hafta, belki on gün. Ee, şey, evet aklıma düştü ama E, şımarık gitti. Şımarık bulamadım. Şımarığım gitti. O beni çok üzdü. E, iki haftadan beri yok. İki haftadan beri yok canım benim. Bacağı olmayan bunun içine girdi bu evin. Eski yapı. Ay, durumlar böyle arkadaşlar. Şımarık beni çok üzdü, çok. Evet, gideyim artık. Hafiften rüzgar esiyor. <laughs> Ulumalarını çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor ulumaları. Ulyana? <laughs> Yerim seni.